A, B ve C sayıları 3'ün katı ardışık tek tam sayılarmış. Ardışık 3'ün katı sayılar deseydi üçer üçer giderdik. Ama hem 3'ün katı hem tek olsun ve ardışık olsun istiyorsak nasıl sayılardır bunlar? Mesela 3, 3'ün katıdır ve tektir. Bir sonraki 3'ün katı ama tek olan sayı 9'dur. 3, 6, 9 diye gidiyor 3'ün katları ama tek olanlarını sayacaksam, çift olanları saymayacaksam 3, 9, 9'dan sonra gelen 3'ün katı 12 almıyoruz çünkü tek değil. Bir sonraki 12'den sonra gelen 15'i alıyoruz ve böyle gidiyor. Yani kısacası 3'ün katı tek ardışık sayılar 6'şer 6'şer gidecek. Dolayısıyla ilk A sayısına x diyecek olursam bir sonraki B sayısına x artı 6, bir sonraki C sayısına da x artı 6'nın 6 fazlası x artı 12 diyeceğiz. O zaman aşağıda bu bilgileri kullanacağız. Kullanacağız ama önce payda eşitleyelim. Payda eşitleyecek olursak burada A artı 6 bölü A olacak payda eşitlenmiş hali. Evet, A biraz tipsiz oldu. Devam ediyoruz. Burayı da B ile payda eşitleyeceğiz. Birin paydasında 1 varmış gibi düşünüp B ile genişletirsek B artı 6 bölü B olacak. Sonra çarpı diyoruz. Burada da C ile payda eşitleyeceğiz. C artı 6 bölü C olacak. Eşitmiş 3'e. Bütün şimdi bu A, B, C yerine yaptığımız saptamaları koyalım. A yerine x koyacakmışım. O zaman burası x artı 6 bölü x olmuş olacak. B yerine ise x artı 6 koyacakmışım. X artı 6, 6 daha x artı 12 oldu üst kısım. Payda da x artı 6 oldu. C yerine de x artı 12'yi koyacakmışız. X artı 12 artı 6'dan x artı 18 oldu üst kısım. Aşağısı da x artı 12 oldu. Eşitmiş 3'e. Şimdi sadeleştirmeler devreye girecek. Arada çarpma işareti olduğu için buradaki x artı 6'lar, buradaki x artı 12'ler gidecek. Geriye ne kalacak? Yukarıda x artı 8 kalacak. 18 özür dilerim. Aşağıda da x kalmış olacak. Eşitmiş 3'e. İçer dışarı çarpma yapıp x'i çözecek olursak x 9 çıkacak. Bana ise sorulan b kaçtır diye soruluyordu. B ise şurada b'ye x artı 6 demiştik. X'e 9 verirsem 9, 6 daha 15 yapacak. O zaman B şıkkı doğru cevap. Birden başlayarak tüm tek sayıları sırasıyla soldan sağa yazacakmışız. Hemen başlayalım o zaman. 1, 3, 5. Tabii ki hepsini yazmayacağız 101 basamak olacak şekilde ama sistemi oturtmaya çalışacağız. 1, 3, 5, 7, 9 diye ilk tek basamaklı tek sayıları yazarsam 5 basamak elde etmiş olacağız. Daha sonraki tek sayı 11, 13 gibi 10 ile başlayanları yazacak olursam 19'a kadar.
Yine 5 tane tek sayı vardır. 11, 13, 15, 17, 19 ama bunlar iki basamaklı olduğu için o 5 tane tek sayı 10 tane basamak oluşturacak. Burada kaç basamak oluşmuştu? Bir basamak tek sayılardan 5 tane basamak oluşmuştu. Bundan sonra gelecek olan 21, 23, 25, 27, 29'dan yeni bir 10 basamak oluşmuş olacak. Dolayısıyla ilk 5 basamaktan sonra 10'larda bir 10 basamak, 20'lerde bir 10 basamak, 30'larda bir 10 basamak şeklinde oluşacağız. Biz 101 basamağa kadar gitmek istiyoruz. O zaman 90'lara gelene kadar toplam kaç basamak oluşacak? 91'den başlayıp 99'a gidecek olursak bir 10 basamak da burada oluşacak. Şu ana kadar toplam kaç basamak oluşmuş oldu? 10'larda 10 basamak, 20'lerde 10 basamak, 30'larda 10 basamak, 90'larda 10 basamak dersek 10'dan 90'a kadar 9 tane onlu sayı var. O zaman burası toplam 90 basamak olmuş olacak. 101 basamağa doğru yola çıktık ve yaklaşıyoruz. 5 basamak da burada var. 95 basamak. 99'dan sonra gelecek olan 3 basamaklı tek sayı 101 olacak. Ve biz şu ana kadar toplamda 95 basamağa ulaşmıştık. 5'i burada, 90'ı burada. 101'i de yazınca 95, 3 daha 98 basamak olmuş oldu. 101'den sonra gelecek olan tek sayı 103'ü yazacak olursam 98'de kalmış 99, 100, 101. basamak. İşte 101. basamak buradaki 101. basamak buradaki 3 sayısıdır ki bize de o soruluyordu. O zaman B şıkkı doğru cevap. X, Y ve Z ardışık tam sayılar olmak üzere Z bu sayıların en büyüğü değilmiş, X de bu sayıların en küçüğü değilmiş. O zaman bu şarta uygun yazabileceğimiz sayıları yazalım. X en küçüğü değilse en küçük Y olabilir ya da Z olabilir. Evet, Z de en büyüğü olmayacaksa Z'yi buraya yazabilirim. O zaman buraya X gelir. Z de en büyüğü olmayacaksa ki zaten burada değil Z en büyüğü, X ve Y'den biri buraya gelebilir. Hatta Z buradayken X ile Y'nin yeri değişebilir. Y ve X şeklinde de olabilir. İşte Z'nin en büyük olmadığı, X'in de en küçük olmadığı 3 farklı ihtimali yazdık. Bu soruyu da 3 farklı ihtimal üzerinden çözmek zorundayız. Başka bir ihtimal yok. Z'nin en büyük olmayıp X'in en küçük olmadığı. Önce o zaman şuradaki ihtimali çözelim. X ve Y'ye bakacak olursam orada sadece A harfi varken Z'de B harfi de var. O yüzden biraz X ve Y'ye göre çözelim. Bu ihtimale göre X en büyüğü, sonra Z, sonra Y. Bakacak olursak o zaman Y ile X arasında madem bunlar ardışık sayılar iki fark vardır. Çünkü Y'nin ardışığı Z'dir, Z'nin ardışığı X'tir. O zaman diyeceğim ki Y ile X arasında iki fark varsa Y'nin eşiti olan 2A eksi 1'e 2 eklersem Küçük olan 2a eksi 1 yani y'ye 2 eklersem 2 ardışığı olan x sayısını bulurum. Yani kimi a artı 3'ü bulmuş olurum. Çözecek olursak buradan a ne çıkıyor bakalım. Buradan bir a kalıyor. A 2 çıkıyor. A'ya 2 verecek olursak nasıl olacak bu ardışık sayılar? 2 kere 2 4, 1 çıktı 3 olacak y'si. X ne olacak? A'ya 2 verirsem 2, 3 daha 5 olacak. O zaman Z de demek ki ortadaki sayı olarak 4'müş. Z'nin 4 çıkmasını istiyorsam, madem öyle karar verdik, A'ya 2 vermiştik. B'nin de 2 olması gerekecek. B'nin alabileceği ilk sayıyı bulduk. Bize de zaten onlar soruluyor. Gelelim ikinci ihtimale. Belki en küçük Z, sonra X, sonra Y'dir. Bu aralarda küçüktür işaretleri koymayı unutmuşum. Öyle düşünelim bunlar. En küçük Z, sonra X, sonra Y. O zaman burada yine X ve Y'ye bakarak çözeceksek Y X'ten bir tane büyüktür madem bunlar ardışık. O yüzden küçük olan X'e yani A artı 3'e 1 eklersem bir sonraki ardışık olan sayı olan 2A eksi 1'i bulacağız. Bu denklemi de çözecek olursak A 5 çıkıyor. A'ya 5 verdiğim zaman bakalım nasıl ardışık sayılarla karşılaşacağız. X'teki A'ya 5 verirsem 5 3 daha 8 olacak. Y'deki A'ya 5 verirsem 2 kere 5 10, 1 çıktı 9 olmuş olacak. Demek ki burada da Z 7'ymiş o zaman. Madem Z 7, A'yı 5 bulmuştuk burada. B kaç olacak madem Z 7? Z'nin 7 olmasını istiyorsak, A'yı da 5 bulduysak B'nin 2 olması lazım ki Z eşit A artı B'de Z burada istediğimiz gibi 7 olsun. Z A ile B'nin toplamıysa 5 2 daha 7 yapacak. Evet ve geldik son ihtimale. Burada X Y'den büyük olabilir. Yani Y küçük olan olabilir. O zaman küçük olan Y'nin 2A eksi 1'ine 1 eklersem bir sonraki ardışık sayı olan A artı 3'ü bulacağız. Buradan A'yı çözecek olursak 3 yapıyor. A'ya 3 verecek olursak X dediğim 6, Y dediğim 5 yapıyor. Demek ki Z de 4'müş. Z'nin 4 olmasını istiyorsak şurada A için yazdığım 3 biraz solucana benzemiş oldu. Madem Z'nin 4 olmasını istiyoruz, Z A artı B'ye eşitti. 4 olması için A 3 ise B'nin de 1 olması gerekecek. Bana ne soruluyor? B'nin alabileceği değerler toplamı soruluyor. B 2 olabilir ya da 1 olabilir. 2, iki tane farklı sayıymış gibi 2 iki defa toplamayacağız. B ya 2'dir ya da 1'dir. Alabileceği değerler toplamı da 2, 1 daha 3'tür. X tane ardışık tam sayının toplamı 15 ise x kaç farklı değer alır diye soruluyor. İlk ihtimal olarak diyelim ki x tek bir sayı, yani tek adette tam sayının toplamı 15 yapıyor. Diyelim ki 13 tane tam sayının ya da 11 tane tam sayının. Nasıl yapıyorduk onu? Şöyle diyorduk, bir kısmını sola yazalım, bir kısmını Sağa yazalım. Ortaya da bir tane koyarsak tek adet olmuş oluyordu. Attım kafadan. Buradan 5 tane, burada 5 tane varsa 10. Ortadaki de 11. Böylece tek adet. X dediğim tek sayıymış gibi düşünüyorduk ya, tek adet tam sayı varmış gibi düşündüğümüz zaman şu ortadaki sayıyı nasıl buluyorduk? 15'i toplamı yani adet sayısına bölerek buluyorduk. Ve sonuçta bu sayıda bir tam sayı olduğuna göre x'in de 15'i tam olarak bölebilmesi lazım. Dolayısıyla 15'e bölebilen her sayı şu anda kabulümüzdür. X tek adet, x tek tam sayı ise. Eğer x çift tam sayıysa ne olacak peki? O zaman burada bir kısım olacaktı, burada bir kısım olacaktı ve ortadaki sayı bu gruba ait olmayan buçuklu bir sayı oluyordu. Yani şuradaki sayıyı bulduğum zaman nasıl buluyorduk gene? 15'i x'e böldüğümüz zaman bu bana verilen sayılardan biri değil de bana verilen iki sayının tam ortasındaki sayı diyorduk. Ardışık sayılarında tam ortasında buçuklu sayı var. Buçuklu sayılar var. Attım kafadan, belki burada 7,5 varsa sol tarafı 7, sağ tarafa 8 diyorduk. Dolayısıyla 15 burada x'i bölerken buçuklu çıkacak. Ya 7,5 ya 2,5 gibi buçuklu sayılar çıkacak. O zaman x 15'i böldüğü zaman buçuklu sayılar çıkıyorsa aslında 30'u tam bölüyor diyebiliriz. Çünkü buçuklu bir sayının tam çıkmasını istiyorsak iki katını almam lazım. O zaman x 15'i değil de 30'u tam bölüyor gibi düşünürsek 15'i böldüğü zaman buçuklu sayılar da çıkacaktır. Kısacası x burada 15'i tam bölüyor dedikten sonra burada da 30'u da tam bölüyor olması gerektiğini anladık. 30'u tam bölüyordan çözecek olursak bütün ihtimalleri bulmuş olacağız. 15'i tam bölüyordan bulacak olsaydık x için 1, 3, 5 ve 15'i düşünecektik. Ama şimdi burada 30'u tam bölüyor olması lazım diye düşünecek olursak yine aynı 1, 3, 5, 15'i bulacağız zaten. Çünkü onlar da 30'u tam bölüyorduk. Üstelik bunların iki katı 2, 6, 10 ve 30'u da alacağız. Böylece mesela istiyorsanız 2 için düşünelim. Buraya 2 koyarsam 15 bölü 2 7,5 yapacak. Sol tarafında 7, sağ tarafında 8 vardır. Buraya 6 koyacak olursak 15 bölü 6 2,5 yapacak. O zaman 2,5'un solunda 2, sağında 2 varmış gibi düşüneceğiz. Kısacası böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman x tane ardışık tam sayının toplamı 15 dediği zaman o toplamın iki katı olan 30'u x tam bölecek şekilde düşünerek soruyu çözebilirsiniz. Burada da 30'u tam bölecek olan sayıların adedi 8 tanedir. Bu durumda D şıkkı doğru cevap.
İki basamaklı 3 ardışık çift doğal sayının toplamı kaç farklı değer alabilir? O zaman iki basamaklı ardışık ilk 3 çift tam sayıdan bir başlayalım. 10, 12 ve 14'tür. Bunların toplamı kaç yapar diye bakacak olursak 10, 12, 14'ü topladığımız zaman 36 yapacak. Bir sonraki üçlüye bakacak olursak 10, 12, 14 değil de 12, 14 ve 16'ya bakacak olacağız. Hepsi 2 artmış olacak. Dolayısıyla toplam 3 defa 2 yani 6 artacak, 42 olacak istiyorsanız. Toplayın, 42 çıkar. Kısacası her seferinde karşılaşacağımız üçlülerde toplam 6'şer artarak ilerleyecek. Ve en son diyeceğiz ki son iki basamaklı 3 ardışık çift tam sayı kim olacak? 94, 96 ve 98 olacak. Bunlar da iki basamaklı son ardışık 3 çift tam sayı olacak. Toplarsak da 94, 96, 98'i ortayı 3 ile çarparak da bulabilirsiniz. Ortanca terimi bulmak için toplamı 3'e bölüyorsak ortanca terimi de 3 ile çarptığımız zaman toplamı buluruz şeklinde düşünebiliriz ki o da 294 yapacak. 96'yı 3 ile çarparsak ya da direkt bunları toplarsak. 294 mü? Bir kontrol edelim. Yanlış yaptım. 298. 270 hatta 290 bile değil. Düzgün çarpmayla 288. Tamam, oldu. Demek ki ardışık 3 tane çift tam sayının iki basamaklı olacak şekilde alabileceği değerler 36, 42 diye 6'şer 6'şer artarak gidiyor. Ta nereye kadar? 288'e kadar. Kaç farklı terim var diye bulursak kaç farklı toplamla karşılaşabiliriz anlayacağız. Terim sayısı formülü de aşağıda zaten. Terim sayısı diyelim. Terim sayısı. Son terim 288'den ilk terim 36'yı çıkartacağız. 6'şer 6'şer gittiği için her seferinde çıkan sonuçlar 6'ya böleceğiz. Artı 1'i de koyacağız. 288'den 36 çıktı. 252 6'ya böldük. 43 1 ekledik. 44 E şıkkı doğru cevap olması lazım. Bir daha kontrol ediyorum. 42 43 252 43 çıkacak hatta yanlış yapmışız. D şıkkı doğru cevap. Bir gruptaki 100 kişi sırasıyla birden 100'e kadar doğal sayılarla numaralandırılmış. Numarası 6'ya bölünenler kırmızı tişört, numarası 8'e bölünenler ise mavi pantolon giymiş, diğerleri ise tamamen siyah giymiştir. Buna göre kaç kişi tamamen siyah giymiştir diye soruluyor. O zaman biz ne yapacağız? Önce kırmızı tişört bulanların sayısını bulacağız ki onlar kimdir? 6 numaralı kişi, sonra 6'ya bölünebilen diğer sayı olan 12 numaralı kişi, böyle böyle gideceğiz. Son kişi kimdir peki? 100'e kadar numaralandırdıysak 6'ya bölünebilen son kişi 96 olacak. 96 6'nın tam 16 katıdır. Bir sonraki 6'nın katı 102 olacağı için ve biz 100'e kadar numaralandırdığımız için 102 almıyoruz. Sonra da mavi pantolon giyenlerin sayısını bulacağız.
8'e bölünebilenler diyorsa önce 8 numaralı kişi, sonra 16 numaralı kişi diye 8'er 8'er gideceğiz. Son 8'e bölünebilen sayı da yine 96'dır. 96 8'in tam 12 katıdır. Burada mavi giyinen kişilerin numaraları. Bize tamamen siyah giyinenleri soruyorsa biz tüm giyinenlerin sayısından, oradaki tüm kişilerin sayısından daha doğrusu kırmızı veya maviye giyinenlerin sayısını çıkartacağız. Şöyle kümeler üzerinde de gösterelim. Soldaki küme kırmızı giyinenlerin kümesi olsun. Şöyle kırmızı yapalım orayı. Üstelik burada da bir toplam kişileri belirleyen bir ana küme olmuş olsun. Kırmızı giyinenlerin sayısını veya mavi giyinenlerin sayısını tümünden çıkartırsam geri kalan bu dışarıda kalan kişilerde benim aradığım siyah giyinenlerin sayısını vermiş olacak. Onun için bizim yapmamız gereken şey kırmızı veya mavi giyinenlerin sayısını bulmak önce, sonra tüm kişilerin sayısı yani 100'den çıkartacağız. Kırmızı veya mavi giyinenlerin sayısını nasıl bulacağız peki? Kırmızı giyinenlerin sayısını alacağız. Üzerine mavi giyinenlerin sayısını ekleyeceğiz. Fakat kırmızı ve mavi giyinenlerin sayısını topladığımız zaman şu bölgeyi iki defa topladığımız için o kesişimi bir kere çıkartmamız gerekecek. Kırmızı kesişim maviyi çıkartmamız gerekecek. Hadi o zaman yapalım bu işlemleri. Şu kümeyi biraz aşağı alalım. Kırmızı giyinenlerin sayısını bulmak için terim sayısı formülünü kullanacağız. Son terim 96'dan ilk terim 6'yı çıkartacağız. 6'şer 6'şer gittiği için 6'ya böleceğiz. Artı 1 ekleyeceğiz. Daha sonra artı diyeceğiz. Mavi giyinenlerin sayısını yazacağız. Son terim 96 idi mavi giyinenlerden. İlk terim 8. kişiydi. 8'er 8'er gittiği için bölü 8 artı 1 yapacağız. Sonra eksi diyeceğiz. Kesişimlerini çıkartacağız. Hem kırmızı hem mavi giyinenlerin sayısını çıkartacağız. Çünkü onları iki defa toplamış olacağız. Hem kırmızı hem mavi giyinenlerin sayısı hem 6'nın hem 8'in katı olan numaraları bulmamız gerekecek. 6 ve 8'in ortak katını bulmak istiyorsak ben kafadan 24 olduğunu söylerim. Ama siz benim gibi hızlı kafadan bulamıyorsanız OKEK bulma yöntemiyle önce bir 2'ye böleriz. Sonra bir daha 2'ye böleriz. Bölünmediği için 3 kaldı. Bölündü 2. Bir daha 2'ye böleriz. Bölünmediği için hala 3 kaldı. 1 kaldı. Bir de 3'e böldük mü 1 kaldı. Böylece şuradaki 2, 2, 2 ve 3'ün çarpımı 24 yaptığı için 8 ve 6'nın ortak katlarının en küçüğünün 24 olduğunu görmüş oluruz. Zaten burada 6'şer 6'şer, burada da 8'er 8'er gidersek 24'e rastlayacağız. O zaman hem 8'e hem 6'ya bölünenleri yani 24'e bölünenleri sayısını çıkartmak istiyorsak 24'e son bölünen sayı yine 96'dır.
Zaten bu hem 6'ya hem 8'e bölünüyordu. İkisinin ortak sayısıydı. 24'e bölünebilen ilk sayı 24'tür. Bölü 24'e bölünen sayılar 24'er 24'er gidecek. Şuraya bir parantez koyalım yanlışlık olmasın. Bir de formüldeki artı 1'i koyalım. Evet, gerisi toplama çıkartma. Kırmızı veya maviye kırmızı veya mavi giyinenlerin sayısını bulmak üzereyiz. Kırmızılı bölüm 96 6 çıktı. 96'ya böldük 15, bir daha 16 yaptı. Artı dedik, mavi bölüm 96 8 çıktı 88, 8'e böldüm 11, bir daha 12 yaptı. Eksi dedim. Hem kırmızı hem mavi giyinenlerin sayısı buraya hesaplayacak olursak 96, 72, 24, 3, 1, 4 yapmış oldu. O zaman eşittir diyorum. 16, 12 daha 28, 4 çıktı. 24 yaptı. Demek ki 24 kişi kırmızı veya mavi giyinmiş. 100 kişiden geri kalan 76 kişi de kırmızı veya mavi giyinmemiş. E şıkkı doğru cevap. Alice 1'den 50'ye kadar tüm sayıları hesap makinesiyle toplayacaktır. Hesap makinesinin tuşlarını da yerini ezberlediği için bu işi hiç tuşlara bakmadan gözü kapalı bir şekilde yapmış. Fakat makinenin 4 tuşu çalışmadığı için 4 ile ilgili sayılara basacağı zaman toplamaları düzgün yapamayacağı için toplamı eksik bulacakmış. Bulacağı bu yanlış toplama işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. 1'den 50'ye kadar sayıları önce normal bir şekilde toplayalım. Kaç çıkardı sonuç diye bakalım. Sonra 4'e tam basamadığı için, daha doğrusu 4 tuşu çalışmadığı için toplayamadığı sayıları ana toplamdan çıkartırız. 1'den 50'ye kadar sayıların toplamı için sondaki 50'yi Gauss'un formülü uyguluyoruz ve 50'nin bir fazlası 51'e çarpıp 2'ye böleceğiz. Yaptığımız zaman bu işlemi 1275 yapıyor. Yani 1'den 50'ye kadar sayıları hiçbir sıkıntı olmadan doğru bir şekilde toplasaydı Alice hesap makinesiyle sonucu 1275 bulurdu. Sonra 4 ile ilgili sayıları toplayamamış, onları çıkartmamız gerekecek ana toplamdan. O zaman 4'e bastığı zaman 4'ü toplayamadığı için bir eksi 4 kaybı olacak. Daha sonra 14'e bastığı zaman, şöyle yapalım, 4'e bastığı zaman hiçbir şey toplayamayacak, 0 gelecek. Dolayısıyla buradan bir eksi 4 kaybı olacak. 14'e bastığı zaman ise 1'e ve 4'e basması gerekecek. 4 çalışmadığı için sadece 1'i toplamış olacak. Yani 14'e eklemek isterken 14'e eklemek yerine 1'i eklemiş olacak. Kısacası 13 eksik eklemiş olacak. 14'e ekleyeceğine 1 ekleyerek. 4 ile içinde 4 olan sayıları incelemeye devam ediyoruz. 24'ü toplayacağı zaman da 4 çalışmadığı için sadece hesap makinesinde 2'yi toplamış olacak. 24 eklemesi gerekirken 2 ekleyecek. Yani 22 eksik eklemiş olacak.
34'ü de bakalım. 34 için ne olacak? Aslında 9'a 9'a gittiği belli, 4, 13, 22 diye ama olsun, yapalım. 34'ü tuşlamak isterken 4 çalışmadığı için 3'ü tuşlamış olacak ve 34 ekleyeceğine 3'ü ekleyeceği için 31 eksik olmuş olacak toplam. Sıra geldi 40'lı sayılara. 50'ye kadar sayılar diyor. 40'lı sayılara, 40'lı sayıları ayrı bir yerde inceleyeceğiz. Önce şuradaki toplamı ne kadar eksilteceğimizi gösteren bölümü bir toplayalım. Bu 4 tane sayı toplarsak baştaki ile sondakinin toplamı 35 ise bu ikisini de 35 yapacak. 2 tane 35 yani eksi 70 gelecek toplama bu ilk baştaki bölümden. Şimdi 40'lı sayılara bakalım bir de. 40'lı sayıları üşenmeden yazalım teker teker buraya. 40, 41, 42, 43, 44. Hadi gerisini nokta nokta yapsak da olur. 49. 50'ye kadar sayılarda 4 olan bölüm 40'lı sayılardır bir de. 40'ı tuşlamak istediği zaman 4 çalışmadığı için 0'ı tuşlayacak. Yani 40 ekleyeceğine 0 eklemiş olacak. Bir 40 eksilme de buradan olacak. 41'i tuşladığı zaman da 4 çalışmadığı için 1'i tuşlamış olacak. 41'i toplayacağına 1'i eklemiş olacak. 40 eksik de buradan gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi bu 40'lı sayılarda hep 40 eksikle karşılaşıyoruz. 42'yi tuşlamak istediği zaman 4 çalışmadığı için 2'yi tuşlamış olacak. 42 toplayacağına 2 toplayarak 40 eksik toplama yapmış olacak. O zaman hepsinde 40 eksik var diyebilir miyiz? Hepsinde değil ama çoğunda öyle diyebiliriz. Çünkü 44'ün orada 4'e bastığı zaman hiçbir şey yazmayacak hesap makinesi. Burada direkt 44 eksik olmuş olacak. Diğer bölümlerde hep 40 eksik olmuş olacak. 49'a dahil, 49'a basacağına 9'a basarak 9 ekleyerek 40 eksiklik olacak. Dolayısıyla burada ne kadar eksik bir toplamayla karşılaşacağız? 40'tan 49'a kadar 10 tane sayı var. 10 tane sayının bir tanesinde 44 eksik olacak. 9 tanesinde de 40 eksik olacak. Bu durumda 40'lı bölümlerden ne kadar bir eksik toplama gelmiş not edelim. 9 tane 40 eksi 360 yapar. 9'a 40'ı çarptığım zaman bir tane de eksi 44 var. İşte ana toplamdan çıkartmamız gereken 4 tuşu çalışmadığı için çıkartmamız gereken toplam budur. Eksi 70, eksi 360, eksi 44. Toplayalım. 430, 430'a da 44 eklersem 474 çıkartacakmışız ana toplamdan. 1275 de ana toplam. Oradan 474 çıkartırsak 801 yapacak. Elis'in 4 tuş çalışmadığı için bulduğu yanlış cevap. C şıkkı doğru cevap.
5'ten x'e kadar tam sayıların toplamı a'mış. Yazalım o zaman 5 artı 6 artı 7 diye nereye kadar gitmiş? X'e kadar tam sayıların toplamı a yapmış. Sonra da diyor ki 7'den x artı 2'ye kadar tam sayıların toplamı demiş. 7 artı 8 artı x artı 2'ye kadar gitmiş. Şurada da x olduğu için ilişki kurabilmem kolay olsun diye x artı 2'den önceki x'i, x artı 1'i ve x artı 2'yi de yazdım. İşte bunların toplamı da b'miş. Bana ne soruluyor? A eksi b artı 2x soruluyor. Önce şu a eksi b'yi taraf tarafa çıkartma yaparak bulabiliriz. A eksi b'yi bulmuş olacağız taraf tarafa çıkartma yaparsak. Bu çıkartma sonucunda yukarıdaki 7'den x'e kadar olan bölüm ile aşağıda 7'den x'e kadar olan bölüm birbirini götürecek. Peki ne kalacak? Yukarıdan 5, 6 daha 11 kalmış olacak. Aşağıdan ise eksiği koyuyorum çünkü taraf tarafa çıkartıyorduk. X artı 1 ile x artı 2'nin toplamı kalacak ki 2x artı 3 yapacak. O çıkartmayı da biraz yapacak olursak 11'den 3 çıktı, 8 kaldı. Eksi 2x'i de koydum. İşte a eksi b'yi bulduk ama bana a eksi b değil sadece a eksi b artı 2x soruluyordu. A eksi b'yi zaten 8 eksi 2x bulduk daha biraz önce. Yanına da burada istenildiği gibi artı 2x'i de ekleyecek olursam eksi 2x ile artı 2x gittiği için bu sorunun cevabı olarak A şıkkındaki 8'i bulmuş olacağız.